İstanbul'da 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda düzenlenen etkinlik sırasında şiddet olayı yaşandı. Esenler'deki Ayvalıdere Ortaokulu'nda Veli Mehmet Ş. Türkçe öğretmeni Ozan K'yı bahçeden dışarıya çağırarak tartışmaya başladı. Tartışma büyüyerek Veli Mehmet Ş'nin öğretmene kafa atması ve yumrukla saldırmasıyla sonuçlandı. Olay, güvenlik kamerasına yansıdı ve araya diğer öğretmenlerin girmesiyle kontrol altına alındı. Olay, 23 Nisan saat 11 sıralarında Ayvalıdere Ortaokulu'nda gerçekleşti. Mehmet Ş., Türkçe öğretmeni Ozan K'yı WhatsApp grubunda neden uyardığını sormak için dışarıya davet etti. Tartışmanın ardından Mehmet Ş., öğretmene saldırdı. Kavga sırasında diğer öğretmenler araya girerek durumu kontrol altına aldı. Olay yerine ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı öğretmen Ozan K., Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü ve darp raporu aldı. Ancak Esenler polis merkezine gidip şikayetçi olmaktan vazgeçti. Olayı gören velilerden Veysel Azbay, gösteri esnasında olay yaşandı. Veli, öğretmene kafa attıktan sonra yumrukla saldırıyor. Diğer öğretmenler araya girerek ambulansı çağırdı, dedi. Ali Fidan ise kızını izlemek için okuldayken olayın meydana geldiğini belirtti ve öğretmenin ağzı burnu kan içinde olduğunu söyledi. Bu şiddet olayı çocuk bayramının kutlandığı bir günde meydana gelmesi nedeniyle büyük üzüntü yarattı. Toplum bu tür saldırganlık ve şiddet eylemlerinin okullarda kabul edilemez olduğunu bir kez daha hatırladı.
Daha fazla haber için bizi takip etmeyi unutmayın.